Anastas'ı Deli Orman'da Bedrettin'in ordugahında bırakıp ben ve rehberim Gelibolu'ya indik. Bizden önce buradan denizi yüzerek geçen olmuş. Galiba bir dildade yüzünden. Biz de denizi yüzerek karşı kıyıya vardık. Lakin bizi bir balık gibi çevik yapan şey bir kadın yüzünü ay ışığında seyretmek ihtirası değil. İzmir yoluyla Karaburun'a. Bu sefer şeyhinden Mustafa'ya haber ulaştırmak işiydi. İzmir'e yakın bir kervansaraya vardığımızda padişahın 12 yaşındaki oğlunun elinden tutan Beyazıt Paşa'nın Anadolu askerlerini topladığını duyduk. İzmir'de çok oyalanmadık. Şehirden çıkıp Aydın yolunu tutmuştuk ki bir bağ içinde, bir ceviz ağacı altında, bir kuyuya serinlesin diye karpuz salmış, dinlenen ve sohbet eden dört çelebiye rastladık. Her birinin üstünde başka çeşit libas vardı. Üçü kavukluydu, birisi fesli. Selam verdiler, selam aldık. Kavuklardan birisi Neşri'ymiş. Dedi ki, halkı ibahet mezhebine davet eden Börklüce'nin üzerine Sultan Mehmet Beyazıt Paşa'yı gönderir. Kavuklardan ikincisi Şükür Allah bin Şihabettin imiş. Dedi ki, bu sofinin başına birçok kimseler toplandı ve bunların dahi şerri Muhammediye muhalif nice işleri aşikar oldu. Kavuklardan üçüncüsü Aşık Paşazade'ymiş. Dedi ki, sual, ahir Börklüce paralanırsa imanla mı gidecek, imansız mı? Cevap, Allah bilir. Anın çünkü biz anın mevti halini bilemeyiz. Fesli olan Çelebi, İlahiyat Fakültesi tarihi kelam müreddesiydi. Yüzümüze baktı, gözlerini kırpıştırarak kurnaz kurnaz gülümsedi. Bir şey demedi. Biz hemen atlarımızı mahmuzladık ve bir bağ içine, bir ceviz ağacı altında bir kuyuya saldıkları karpuzları serinletip sohbet edenleri nallarımızın tozları arkasında bırakarak Aydın'a, Karaburun'a, Börklüce'nin yanına vardık.